Aktiflikten Allah bu sakın düşme. Beyler biz aktiflikten bahsedelim. Öncelikle size <laughs>
Ay! Senin ağzına.
ayakta boş kaldı.
Merhaba arkadaşlar, bu güzel sağlık gösteriyoruz. 118 RAM dinleyin. Daha fazla sağlık videosu istiyorsanız video ben paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Bunu yaparsanız benim dış ve desteklemiş olursunuz. Yanımda bugün Ali var, hoş geldin Ali.
Hoş bulduk kanka, ben direkt rotaya koşacağım.
Aynen. Ben rotaya biraz uzağım ama sen yakınsın herhalde.
Yok yok ben. Abi hack var odada. Shift basarak koşuyor adam. Wait kanka, arkandayım, koş. Rushla. Dur kanka biraz dur, yavaşla. Bir saniye koşmayı bırak. Heh, şimdi zıplayarak koş.
Woohoo. Ben sağa Sağdaki nerede ki, ben bilmiyordum onu.
Sen sağdakini al, sağdakini al. Ha. Adam kılıç çıkartamamış, gel. Biz direkt yukarı çıkalım. Hadi kanka. Ha. Hadi, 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 hadi.
Abi birileri çıktı herhalde.
Abi adam var, adam var. Dur vuracağım onu. Attım aşağı adamı, adamı aşağı attım ben.
Vurma vurma ona.
Abi bir tane daha geliyor Beyt.
Yapalım hemen par. Of, havada adam havada rekt attım ha.
Kaç. Tamam gel. Abi! Heh.
Ben parkur yaptım.
Benim oyun dondu orada. Durdu bir an her şey. Aşağı düşmüştüm sonra. Ubeyt dur lan tiyurt benim. Neyse tamam sen al onu.
Abi nasıl açılıyor ki?
Dur şurada açılıyor. Sen gir. Sen gir, ben sana aç.
Ha ha.
Of, armor çıktı bana. Kanka stick çıktı mı?
Hayır.
Abi dur şurada botu kırayım iki saniye. Kanka kılıç çıktı mı kılıç?
Kılıçta altın şey var. Ha, al al şuna şunu al şunu şunu al. İki tane ayrılım var.
Tamam tamam. Gerek yok. Stick lazım işte bize. Dur ama stick yapabiliriz, bekle kanka. Çok kolay bir yöntemi var. Şimdi buradaki tekneyi kıracağım kanka, elimdeki. Gel kanka ama ilk önce <clears throat> şuradaki tiyortuya da bakalım. <coughs>
Ha arkadaşlar, bu arada konumuz aktiflik, biz onu unuttuk herhalde.
Aynen aynen. Şey yaptık da unuttuk. Aa stick de çıktı kanka. Sende kaç iron var?
2.
Ha, bende de 2 var. 2 tane de stick çıktı kanka.
Oh, ne kadar şanssız lan.
Ne lan? Tamam yaptım bu sefer. At sen kanka bana iron'ları.
Ah.
Tamam. Thank you my friend.
Ben koruyorum.
Hepsi böyle.
Abi var ya, kılıcımız taş olsaydı daha iyiydi ya. Şimdi bu 2 dakikada kırılır.
Yok lan, iron kırılmaz.
Ha doğru ya, iron yapacaktık şimdi. Unuttum.
Beyler sizin bu arada karneniz ne geliyor? Bizim Ubeyd seninkine geliyor kanka.
Herhalde teşekkür geliyor, bilmiyorum.
Benimki takdir geliyor beyler. Hı. Neyse. Aktiflikten Allah. Ubeyd sakın düşme. Beyler biz aktiflikten bahsedelim.
Bak oğlum.
Öncelikle <laughs>
Aa! Senin ağzına.
ayakta boşaldı. Abi ayakta boşaldı ya.
Tövbe tövbe ya.
Yok böyle bir şey. Neyse.
Oğlum az kala yapışıyordum.
Neyse gel kanka.
Adam gel.
<laughs>
Oğlum şimdi öleceğiz diye korkuyorum ya.
Neyse. Aha kanka şurada bir adam var. Aha daha demin bize artistik taslayan adam.
Kes onu.
Kanka busta beni.
Neredesin? Ha dur. Vurdum.
Bir daha. Aa dur dur dur. Ortada bayağı bir geçmiş adam var. Bekle şimdi onu keselim.
Of hadi onu kesersin.
Gördü bizi adam.
Bir dakika, yemek yemem lazım benim. Yemek yemem lazım.
No.
Ha tamam, yedim.
Kanka gel şu adamı da alalım. Oo adam ben zor.
Turan taktiği Turan.
Abi Ubeyt ölüyor.
Oo, rekt attı sana, rekt attı. Dur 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 dur. Geri çekil, geri çekil.
Ubeyt ölüyor. Aa vur. Helal be.
Kestim kestim. Kaç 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 kaç.
2,5 kalp. Aa kaç. Uç.
Ah sen vurdun. Tamam tamam.
Evet evet korkma. Uç.
Tamam tamam, korkmuyorum, tamam.
Abi adamlar geliyor. Ama uzağımızda bayağı bir. Kanka itemları direkt giy. Uç. Uç uç uç.
Aa, tamam. Nereye gidelim?
Beyler <laughs> yalnız çok aksiyonlu bir video oldu. Kanka direkt koş. Ölümüne koş. Ben konudan bahsedeyim beyler. Aktifliğimiz çok yüksek şu sıralar. Hem de efsane bir şekilde yani yüksek. Öyle böyle değil beyler. Aşırı yüksek yani.
Abi şey güzel bir şey. Aa taş kılıç. Aa sana al. Aa sende iron kılıç vardı, doğru ya. Şunu 9 al.
Aynen.
Şunu at, şunu at. Şunu şöyle al. Şunu at. Şunları hemen koy.
Kanka bana şey FNS falan atsana ya.
Al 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 al. FNS al. Gereksiz yere atmış olabilirim belki. <laughs> Bilmiyorum.
Tamam önemli değil. Yemek de attın zaten. Neyse aktifliğimiz gerçekten çok yüksek şu sıralar. Gerçekten sizlere teşekkür ederiz. Siz olmasanız yani buralara kadar gelemezdik. Zaten bir de kanalımın desteği de vardı. Benim eski kanalımın. Kanka neredesin? Al kanka. GP çıktı kanka. GP bende dursun. Neyse yani öyle.
Aa, adam gördü sandım.
Bir beyler bu arada şunu da söyleyeyim. Kanalların bir çıkış noktası vardır. Bir de düşüş noktası vardır. Biz şu an yani ultra çıkıştayız bildiğiniz. Bir an böyle bir anda çıktık. Yani çok güzel like'lar alıyor. Her videomuz böyle yaklaşık 7 like falan üzerinde alıyor da.
Evet arkadaşlar, çok güzel like ve izlenme alıyoruz.
Aynen öyle. 17'de abone olduk gerçekten. Çok büyük bir artışımız var şu an kanalda.
Nasıl bir parkur yap?
Destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz beyler biz. Çünkü yani siz olmasanız biz buralara kadar gelemeyecektik dedim zaten daha demin de.
Yani sizlere çok teşekkür ederiz. Yani kendi başarılarımızın kendimize devamını da diliyoruz. Kanka gel şuraya.
Flint'in var mı?
Flint yok. Gel kanka, şurada iki tane adam var. Ben tekneye bineceğim. Gel kanka.
Ben de karaya çıkayım bari.
Aynen kanka. Şurada adamlar var. Dur. Aynen. Seni bekleyeceğim. Allah, tekneden indim lan.
Uf.
Tamam. Kanka seni bekliyorum aynen. Şu şeylere çık. Aa kanka gel, clean up var gel. Ben direkt dalıyorum o.
Şu sarmaşıklarla gideceğim.
Dur dur. Şimdi o adam aşağı inecek, bekle. Türk'sün biliyoruz da.
Karaya geliyorum ben.
Kanka ben direkt adama çıktım.
Aa, beni okladı birisi.
Abi hayır. Abi uf, ölmedim.
Kim vurmaya çalıştı bana?
Aa kestim, adamı kestim.
Kim?
3 GP dur kanka dur.
Yanında bak, bu benim, bu benim, bu benim.
Tamam kanka dur. Al kanka dur.
Ha.
Abi adam okladı, dur dur.
Abi kim bu? Nereden okluyor?
Şuradan okluyor abi adam ya. Yukarıda okluyor. Amına koydum onun. Uf. Uhu, iki kere tutturdum. Kanka iron pantolon.
Hemen şu golden carrot'ı ye ya.
Al kanka iron.
Ne? Ha, iron pantolon çok güzel.
Kanka yani böyleydi beyler konumuzda. Yani tüm destekleriniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yani inşallah da böyle devam eder kanalımız. Kanka al şu tekneyi.
Hani nerede?
Al. Attım.
Ha, şimdi mi attın?
Hı. Yani böyle de gidiyoruz. Yuvarlanıp gidiyoruz beyler. Neyse. Kanka GP'm var mı GP?
Yok ki hiç.
Al attım. 3 tane GP vardı, bir tanesini yedim. Need for game. Kardeşim video.
Türk'üm.
Gold Punchers.
Aynen beyler, videodayız, takım olamayız. Biz ortak kanal olduğumuz için şeyiz. Ha, burada mı?
Dur.
Vurdum bir kere. Hem de sana kolaylık sağladım.
Ben çıktım direkt kestim.
Kesersin.
Goodbye. KB.
Oba. Herhalde yine video çıkacak beyler. Hop.
Aynen beyler çıkacak. Bu sefer de yani kaydetmezse ama wait.
Aynen abi.
Yeter artık ya.
Bilgisayarı kırıyordu yani. En az bir kere.
Vuracağım vuracağım. Ses kaydını alırsın, vuracağım bilgisayara. Kulaklığım falan her şeyi yere atacağım. Neyse yani beyler konudan da güzelce bahsetmiş olduk.
Aynen. Benim diamond sandım var.
Aynen. Aynen. Ay hoş lan.
Aynen.
Amına kodum.
Ay, oğlum düşüyordum.
Kendi kendine düşüyordun ama ha. Aa, ok var.
Nerede adam?
Dur. Kanka direkt bana doğru gel ha.
Ben hiç kimse göremiyorum ben.
Ben de kimseyi göremiyorum.
Tamam, başladık. Ha, Ali yanındaymışım, tamam.
Lan. Ha.
Arkandayım.
Gel kanka. Aa şurada adam var.
Kes onu.
Abi yaktı beni, wait.
Oh tamam, bayağı vurduk biz ona. Aynı chestplate'ini attı, adam geliyor.
Dur dur.
O rek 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 rek.
Lan wait, sana vurdum.
Oo bana bayan. Abi.
Lan dur dur dur, wait tamam heh.
Tamam kestik. Al al diamond kılıcını onun.
Al kanka şunu. Attım.
Bana aynı chest plate'ini at adam. Ah tamam.
Tamam, diamond. Beyler tamam çıktı ya, tamam. Ubeyt bende easy peasy lemon squeezy.
Oğlum çok
Şimdi Ubeyt bana bir ihanet edermiş var ya. Gibi ne? Ay, bak sesler çıkartma. Korkuyorum.
Anne, anne gelme gelme videoda annem. Tamam bir şey olmaz, annem konuşmuyor zaten.
Dur kanka F A ben onu aldım.
Flintleri var, flintleri.
Ben korkuyorum. Dur bak kanka bütün ok yapacak malzemelerini at. Yalnız var öyle bir şey <laughs> olacak ki. Flint yok mu? Tamam kanka bir seviye yakın olacak. Çok rahat hem de. Kaç tane oldu? Bir sek artı 6. Bütün oklarını bana at kanka.
Bütün oklarını sana mı atayım?
Hı.
Aha al. Şuraya atayım da. Attım bak orada.
Tamam kanka. Kaç ok? 64, 6, 16. Kanka al. Al 32 artı. 40 tane okumuz var ikimizin de. Şunları yakayım beyler. Şöyle atayım hepsini. Bir dakika wait. Tamam. Şunları da at şöyle.
Tamam ya, dakikamız yetermiş.
Şöyle yapayım şöyle.
Beyler bu ilk defa benim olduğum bir zaman oluyor.
Hadi kanka. 1. Kanka salayım mı?
<laughs> Hayır hayır 3 2 1 go.
Tamam 2, 1, go. Profesyonel wait. Oklarıyla bizi şımartıyor.
Oo vurdum.
Oh yeah. Reis. Ulan oyun kastı. Ha, tamam. Ben F1 oynayacağım. Hadi. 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 Woo! <laughs> Bow spam.
Dur.
Dur lan. Gel lan. Hadi lan. Hadi. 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 GP'm var mı GP?
Var.
Ay yeme o zaman. Bende yok çünkü.
La oğlum söyleseydin ya.
Yedim mi ki?
Yakamadım ki.
Baba yakacak şimdi köpek. Ben bunu beraber bitirmem. Yeah. GG.
Bu kötü oldu ya. Çok kötü oynadım beyler. Çok noob gibi oynadım.
Aynen böyle.
Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Daha fazla Survival Games videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.